Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda trigonometrik özdeşlikler yardımıyla nasıl integral alınır bundan bahsedeceğiz. Notta durumu açıklıyoruz aslında. Bazı ifadelerin direkt integralini alamayız. Fakat bunların karşılık geldiği özdeşliğin integralini alabiliriz. Özellikle de trigonometrik ifadelerde bu fazlasıyla görülmektedir. İntegralle alakalı en çok örnek sorular genelde trigonometrik özdeşlikler yardımıyla çözülen integrallerdir arkadaşlar. Bununla alakalı ilk tanımımıza baktığımızda sin a çarpı cos b, sin a çarpı sin b, cos a çarpı cos b, yani iki tane trigonometrik fonksiyonun çarpım durumunda olduğu ifadelerdir. Sin ve cos çarpıldığı zaman bir bölü iki sin fark artı sin toplam. İkisi de sin olunca cos fark eksi cos toplam. İkisi de cos olunca cos fark artı cos toplam şeklinde işlem yapabilirsiniz. Buradaki ifadeler de aslında a artı b ve a eksi b'lerin açılımından geliyor. Ben şöyle sadece ilkini yapayım, kalanları da yapmayı size bırakayım. Şimdi sin a artı b şeklinde verilen ifade aslında nedir? Sin a çarpı cos b artı sin b çarpı cos a şeklinde yazılır. Sin a eksi b'nin karşılığı olarak da sin a çarpı cos b bu sefer eksi sin b çarpı cos a yazabilirim. Bu ifadeleri taraf tarafa toplarsanız bunların gittiğini görebiliyorsunuz. Sağ tarafta iki tane sin a çarpı kosinüs b gelecektir. Sol tarafta ise sin a artı b ve sin a eksi b'nin toplamı gelecek. Buradaki ifadedir yani. Her iki tarafı ikiye böldüğünüz zaman da bir bölü iki oradan geliyor ve sin a çarpı cos b'nin karşılığını buluyorsunuz. Benzer şekilde kosinüs a artı b ve kosinüs a eksi b ifadelerinin karşılıklarını yazarsanız sin a çarpı sin b, cos a çarpı cos b ifadelerini bulursunuz. Çünkü kosinüs a artı b'nin açılımı cos a çarpı kosinüs b eksi sin a çarpı sinüs b'dir. Eksilisi de tam tersi kosinüs a çarpı kosinüs b bu sefer burada artı olacak. Sin a çarpı sin b'dir. Kosların çarpımını yakalamak için taraf tarafa toplarsınız. Sinlerin çarpımını yakalamak için de yukarıyı eksiyle çarpmanız yeterli olacaktır. Bunları da açıkladıktan sonra şimdi örneklerimize bakalım. Örnek birde integral sin beş x çarpı cos yedi x belirsiz integralini hesaplayınız diye soruyor. Şimdi bunu direkt ben yapamıyorum. Bunun yerine benim ne yapmam lazım? Yukarıda vermiş olduğumuz formülleri kullanmam lazım. İntegral bir bölü iki parantezi açtım. Sin'in eksilisi geliyordu. Yani beş x eksi yedi x artı Gene sinin toplamlısı geliyordu. Yani beş x artı yedi x. Sonra parantezi kapat. Sonra dx yazdığım zaman bakın burada görmüş olduğumuz ifadenin yerine tamamen ona eşit olan başka bir trigonometrik özdeşliği yazmış oldum. O zaman integral bir bölü ikiyi de başa attığımızı düşünelim. Parantez içerisinde sin eksi iki x artı sin on iki x dx olarak yazmış oluruz. Bu da eşittir. bir bölü iki parantezinde sinin integralinden eksi cos gelecektir. İçindeki ifadeye dokunmuyorum ama x'in katsayısını bu ifadeyi bölüyorum. Artı yine sin ifadesinden eksi kosinüs gelecektir. İçindeki on iki x'e dokunmuyorum ama x'in katsayısı olan on ikiye bölüyorum. Artı c. Daha sonra sadece bunu düzenlemek kalacaktır. Bu da eşittir. Eksi ile eksinin bölümünden artı gelecek. bir bölü dört olarak yazabilirim. Kosinüsün içinde artı ya da eksi yazmanın hiçbir ehemmiyeti yoktur. Cos iki x olarak yazdım geçtim. Buradaki eksiden dolayı arada eksi olacak. bir bölü iki çarpı on ikiden burada bir bölü yirmi dört yazabilirim. Kosinüs on iki x artı c. Böylece integralin sonucunu elde etmiş olduk. Örnek ikide de integralin içerisinde sin ve sinli ifadelerin çarpımları var. Bu belirsiz integrali hesaplayınız diye soruyor. Bu integralin eşiti olarak da gene bir bölü iki ortak parantezinde aynı ifadelerde içeriği tamamen koslu yazıyordum. Kosinüs yazdım farkları yani beş x eksi üç x eksi kosinüs yazdım toplamları yani beş x artı üç x parantezi kapattım dx dedim. Kosinüs iki x şöyle parantezi de yazayım. Eksi kosinüs sekiz x parantezi kapattım dx. Bu da eşittir bir bölü iki parantezi açtım. Kosinüsün integrali sindir. Sinüsü yazdım. iki x dedim. Bölü iki x'ten dolayı yani x'in katsayısı iki olduğu için burada bir bölü iki gelecektir. Eksi kosinüsün integrali gene sinüstür. İçindeki sekiz x'e dokunmuyorum ama x'in katsayısı olan sekizi aşağıya bölü olarak yazıyorum. Artı c. Bu da eşittir. Sin iki x bölü dört eksi sin sekiz x bölü on altı artı c deyip direktmen integralin sonucuna ulaşmış olduk. Bu sefer kosinüsle kosinüsün çarpımı var. O zaman yine toplamlar koslardan oluşmak zorunda. Hemen onu hatırlayabilirsiniz. İntegralin karşılığı olarak bir bölü ikiyi ve parantezi açtım. Kosinüs bu ifadelerin farkı yani on x bölü üç eksi iki x bölü üç artı gene kosinüs deyip bunların toplamı. Müsaadenizle direkt ben toplamak istiyorum. Uzun uzadıya yazmayayım. on iki bölü üçten şurada dört x'i elde ederim. Sonuna da dx yazdım. Bu da eşittir. bir bölü ikiyi başa attım. İntegral parantezi açtım. Kosinüs sekiz x bölü üç artı kosinüs dört x parantezi kapattım dx. Bu da eşittir. bir bölü ikiden sonra bir parantez açtım. Kosinüsün türevi sinüstür.
İçindeki sekiz x bölü üçe dokunmuyorum ama x'in katsayısı olan sekiz bölü üç buraya çarpan olarak geliyor. Artı kosinüsün integrali gene sindir. İçindeki dört x'e dokunmuyorum. Bölü x'in katsayısından dört geliyor. Artı c deyip durumu bitiriyorum. Bu soruda bir bölü ikiyi içeriye dağıtıp en açık halini yazmayı size ödev olarak bırakalım. Böylece trigonometrik özdeşlikler kullanılarak yapılan ilk videoyu tamamlamış olduk. Bu formüllere ters dönüşüm formülleri denir. Aslında ters dönüşüm formülleri kullanılarak nasıl integral hesaplanır bundan bahsetmiş olduk. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.